Bu gece sıradan bir gece değildi. 15 Temmuz 2016 gecesi Türk milleti tarihe adını altın harflerle yazdırdı. FETÖ'cü hainler devletimizi ele geçirmek için harekete geçti. Tanklar sokaklara indi, uçaklar semaları kararttı. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu millet teslim olmazdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar meydanlara aktı. Ellerinde bayrak, yüreklerinde imanla. Ve o gece bir kahraman çıktı. Ömer Halisdemir. Tüm planları değiştiren o kurşunu sıktı. Generali vurdu. Hain planları bozdu. Kendisi şehadete yürürken Türkiye'nin kaderini değiştirdi. O gece 251 vatan evladı şehit oldu. Binlercesi yaralandı. Ama Türkiye pes etmedi. Bugün 15 Temmuz. Bir destanı yazan, demokrasiye can veren o kahramanları rahmetle anıyoruz. Ruhun şad olsun Ömer Halisdemir. Ruhunuz şad olsun 15 Temmuz şehitleri. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yaparak görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Demokrasiye sahip çıkanları hep birlikte yaşatalım.